Herkese merhaba. Olağanüstü videolar izlemeyi özlediniz mi? O zaman tam yerine geldiniz. Çünkü bugün sizler için inanılmaz bir video hazırladık. Çin'deki deniz yosunu sahili, yer çekimine karşı koyan bitkiler, daha önce adını bile duymadığınız yarışlar ve daha fazlası. Hadi başlayalım. Hiç gözlerinizin önünde ağaç köklerinin ortadan kaybolduğu oldu mu? Artık bunun nasıl mümkün olduğunu biliyorsunuz. Bu makine yarım tondan daha ağır. Ancak bu makinenin en etkileyici özelliği ağırlığı değil. Makine bir saat içinde 180 ağaç kökünü temizleyebiliyor ve kökleri talaşa çeviriyor. Tırtıl ya da örümcek gibi canlılardan hoşlanmayanlar bu görüntüleri hızlıca geçse iyi olur. Çünkü birazdan her ikisine de benzeyen bir yaratık göreceksiniz. Bu şey bir örümcek gibi görünüyor ancak bir larva gibi hareket ediyor. Tamam, bu şeyin ne olduğunu söyleyeceğiz. Bu canlıya büyücü güve tırtılı ya da tembel güve deniyor. Bu hem kulağa iğrenç geliyor hem de iğrenç görünüyor. Ayrıca bu canlının bacakları değil vantuzları var. Evinizin iç dekorasyonunu canlandırmak için fikir arıyorsanız, bütün misafirlerinizi etkileyecek bir aksesuardan bahsetmemize izin verin. Japon tasarımcılar olağanüstü bir çiçek geliştirdi. Bu bonsai ağacı yer çekimine meydan okuyor ve içinde büyümesi gereken saksının üstünde havada asılı bir şekilde duruyor. Ne diyebiliriz ki? Bu adamlar gerçekten de dahiler. Bu fikri aklımızda tutalım. Bu görüntüler Türkiye'de bulunan Yozgat Barajı'ndaki su tahliye edilirken çekildi. Tabii ki insanın kendini bu kadar basınçlı bir suyun altında bulması çok korkutucudur. Bu su o kadar güçlü ki sizi komşu köye kadar sürükleyebilir. Ancak bu görüntüleri uzaktan izlemek tabii ki bambaşka bir deneyim. İnanın ya da inanmayın, bu küçük hidroelektrik santralleri arka bahçenize kurabilirsiniz. Üstelik bu santraller 500 evin elektriğini karşılamaya yetiyor. Bir rezervuara küçük bir türbin takılıyor ve doğaya zarar vermeden temiz enerji üretiliyor. Sistem kanaldaki ana akıntıdan su kaldırarak çalışıyor. Buradan geçen su türbinin yavaşça dönmesine neden oluyor ve düşük basınçlı bir girdap oluşturuyor. Pervanelerin hafifçe dönmesi balıklara zarar vermiyor. Ayrıca balıklar bu türbinlerden kolaylıkla geçebiliyor. Bu şey utangaç bir bitki. Bitkiye dokunduğunuz an bitki yapraklarını saklıyor. Bu arada size başka bir bilgi daha vermemize izin verin. Bu bitkiye dokunduğunuzda yalnızca yaprakları değil kökleri de bu temasa tepki veriyor. Tabii ki bitkiler sizinle konuşmaya başlamıyor. Bunun yerine korkunç bir koku salgılamaya başlıyorlar. Feribot kelimesini duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Şuna bir bakın. Bu feribot Avustralya'da tasarlandı ve Filipinler'de inşa edildi. Evet, bu şey fütüristik bir gemiye benziyor. 110 metre uzunluğundaki bu devasa geminin 425 arabayı taşıyan iki güvertesi bulunuyor. Ayrıca bu feribot 1000'den fazla yolcu taşıyabiliyor. Bu feribotun Filipinler sularına indirilmiş en büyük gemi olması hiç şaşırtıcı değil.
Büyük ihtimalle siz de bunu bir alg sandınız, öyle değil mi? Şimdi bu canlıya biraz daha yakından bakın ve hortumuna, hatta ağzına dikkat edin. Yapraklı deniz ejderi gerçekten de bir deniz yosunuyla mitolojik bir ejderhanın karışımı gibi görünüyor. Bu arada bu canlılar kamufle olma konusunda birer ustadır ve tehlikede olduklarında çok iyi saklanırlar. Bu videoyu izledikten sonra çocukken kurduğunuz ağaç ev hayallerini hatırlayacaksınız. Bu ağaç eve olağanüstü demek bile hafif kalıyor. 1000 yaşındaki bu eski ağaç Çin'deki Kowloon Hawaii bölgesinde yer alıyor. Eminiz şu anda hepiniz buraya nasıl gelinebileceğini öğrenmek için Google'da araştırma yapmaya başlamışsınızdır. Bu adamlar alışılmadık bir yarışmaya hazırlanıyorlar. Şimdi burada neler olduğunu anlayacaksınız. Hazır, dikkat, başla. Burada 4 tane emekli bisiklet yarışçısı görüyorsunuz. Bu adamların hepsi birer şampiyon ve artık birbirleriyle oyuncak yarış pistine bağlı egzersiz bisikletleri aracılığıyla yarışıyorlar. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin spor aşkı ölmüyor, yalnızca biraz değişiyor. Daha önce bir ahtapotun doğum anını görmediğinize bahse gireriz. İlk bakışta bu şey bir çiçeğe benziyor. Ancak bir süre sonra yavru ahtapot taç yaprağından ayrılıyor. Bu arada bu gördüğünüz yavru ahtapot bir Karayipler resif ahtapotu. Vahşi doğada bu ahtapotlara rastlamak çok zor. Çünkü bu canlılar saklanma konusunda çok başarılılar. Bu videoyu çeken adam modern insanların enerjisinin uzun süre titreyen bir araçta taşınmış bir piyanoya benzediğini söylüyor. Ancak bu alet bu sorunu çözebilir. Bize inanmıyorsanız çıkan sesi bir dinleyin. Bu gerçekten büyüleyici. Diyapazona vurulduğunda enstrüman titremeye başlıyor ve müzik aletlerini akort ederken ya da şarkı söylerken tonlama kaynağı olarak kullanılabilecek bir ses çıkarıyor. İnanılmaz bir şey görmek üzeresiniz. Hazır mısınız? Karpuzun ne hale geldiğine bir bakın. Bu, kendinizi savunurken kullanabileceğiniz inanılmaz bir alet. Bu dış iskelet, kullanıcının kolunun hareketlerini takip ediyor. Bu arada yapay dış iskeletler ilk kez 19. yüzyılın ortalarında görülmeye başlandı. İnsanlar o zamanlardan beri bu icatlarla deneyler yapmaya devam ediyor. Demir Adam kostümü yakında gerçek olabilir. Bu arabanın tasarım aşamasında bir çizgi film sanatçısı yer aldı mı bilmiyoruz. Ancak aracın göz alıcı bir şekilde süslendiği aşikar. Kendinizi kötü hissettiğinizde kapıyı açın ve kendinizi anında iyi hissedin. Bu görüntüleri izledikten sonra kusursuz eşleşmelerin varlığına inanacaksınız. Tabii yalnızca metal malzemelerin birbirleriyle eşleşmesinden bahsediyoruz. İlk bakışta nesneler inanılmaz derecede pürüzsüz ve düz görünüyor. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? Dikkat edin de hipnotize olmayın.
Bu mekanizmanın hareket etmesini sağlamak için çok uğraşmanız gerekiyor. Evet, gözleriniz sizi yanıltmıyor. Bu şey roller coaster'a binmek gibi. Ancak bu roller coaster insan enerjisiyle çalışıyor. Bu doğum iznine ayrılmış ve dışarı çıkmak isteyen ancak çocuğunu nereye bırakacağını bilemeyen anneler için harika bir şey. Buradaki vagona bebeğinizi koyabilir ve pedal çevirmeye başlayabilirsiniz. Bu adam Kuzey Kaliforniya'daki Stanislaus Ulusal Ormanı'nda tatlı su karidesleriyle dolu bir havuz buldu. Bu arada bu uydurma bir isim değil. Bu karidese gerçekten de tatlı su karidesi deniyor. Bu hayvanlar yaşayan birer fosil gibiler. Çünkü yaklaşık olarak 140 milyon yıldır dünyadaki yaşamlarına devam ediyorlar. Bu bebekler nesli tehlike altında olan hayvanlar listesinde yer alıyor. Yani şu anda son derece nadir görülen bir sahneye tanıklık ediyorsunuz. Kerevit çiftliğinde sıradan bir çalışma günü aynen böyle oluyor. Bu çok rahat bir işmiş gibi görünüyor. Yine de bir şey var. Kerevitlerin ilgisini çekmek için bu kapanların her birine çürümüş et ya da balık koymanız gerekiyor. Şimdi de hayal edebileceğiniz en ilginç sahili görüyorsunuz. Burada kum yerine bir sürü alg bulunuyor. Algler her yıl Çin'in Shandong ilindeki en büyük şehirlerden biri olan Qingdao'da açıyor. Bu olay deniz kirliliğinin bir sonucu. 2017 yılında deniz kenarında bulunan 7,5 milyon dönümlük arazi alglerle kaplandı. Karşılaştırmamız gerekirse böyle bir alan Belçika gibi bir ülkenin büyüklüğüne denk geliyor. Çin bizi hep şaşırtıyor. Çinli dansçıların Tang Hanedanı'na ait kostümlerle Hacı Yatmaz gibi sallandığı bu videolar sosyal medyada çok popüler oldu. Bu gerçekten de çok hoş görünüyor. Peki ama dengede durmayı nasıl başarıyorlar? Eğer saklamanız gereken milyonlarca dolar nakit paranız varsa bu kasa tam size göre. Elbette ki bu kasayı açmak hiç kolay değil. Ancak kasanın ana özelliği bu değil. Kasanın kombinasyonunu hatırlamak çok daha önemli. Kombinasyonu bir kağıda yazsanız ya da kasayı açma anınızı kameraya çekseniz daha iyi olabilir. Böyle bir kasanın kilidini kırmak çok zor olacaktır.